Korkma. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım kehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istikrar. Ben yazardan beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibim, bendimi çiğner açarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şehitaf şu şu fışkıracak. fışkıracak, toprağı sıksan şu da. Canı, şu cananı, şu bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni. Dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namah emeli. Bu ezanlar bir şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vekt ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Işkırır ruhu mücerred gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal Hakkı Allah bu millete bir daha istikrar marşı yazdırmasın.